Belki de dört ay burada jimnastik eğitmenliği yaptım ya. İnanabiliyor musunuz? Yurt dışında Sri Lanka diye bir ada ülkesinde böyle inanılmaz güzel bir mekanda, inanılmaz güzel bir mekanın CrossFit salonunda <laughs> jimnastik eğitmenliği. Neden sonlandırdık arkadaşlar?
Take out. I, I tried the same.
Okay.
Okay.
That's good that we are gonna find a fix. So you can fix this?
Mm, yeah, uh, not far. Uh, yeah.
There's a place?
Have mm, I go.
Can you handle it? Okay, because I'm working, but I put the key here.
Yeah, yeah,
Thank you so much. And then you will change that. So two of them.
yeah.
Uzun zamandır benim motorda bir problem vardı aynalarda. Onu şu anda yapacak.
Not uh, this model.
Hı hı.
Maybe I bring another model. Okay.
Okay, okay. Ee, bunun da tekerinin havası indi. Ne olduğunu bilmiyoruz. Onu da yaptıracak. He'll fix it.
Mm-hmm.
And he'll bring it back. That's what he said.
Yeah, so he's taking it?
Yeah, yeah, yeah.
He will drive it? Ride it?
No, I think he will walk. But there's a close place, he said.
Oh, okay.
Yeah. Daha önce bir kere kullandığım motorun ha- tekerinin havası inince elimle ittirerek götürmüştüm. Videoyu da paylaşmıştım hatta öyle.
On the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus.
Daha sonra bir arkadaşın yorumuna denk geldim. Engin, motoru çalıştırıp hafif gaz vererek gitseydin yanından daha kolay olurdu. <laughs> O an hiç aklıma gelmemişti. Ama gerçekten çok daha kolay olurdu. Çünkü ittire ittire o kadar çok yorulmuştum ki. Halbuki ufaktan gaz verseydim kenarda yürürken çok daha rahat bir şekilde giderdim. Büyük ihtimalle e, bizim motoru kiraladığımız arkadaş da zaten öyle yapacak.
Oh, waiting for you.
<laughs> So what is that, Aisha?
This uh, just bananas, pineapple, and a little bit keto, like uh, coconut syrup.
Banana?
I was looking at these glasses for a long time. I also wanted to make something.
You have to use it.
Mm-hmm. Drinking is not that much important, <laughs> but
Yeah, yeah.
<laughs> And
it's okay.
Yeah, I'm happy.
it seems like you have more. <laughs>
Yeah, I do have more actually. That's what is matters for me.
King, king size.
<laughs> Not the not the beauty.
Uh,
<laughs> How much I get. <laughs>
mm-hmm.
uh,
Ah, also this ginger, ginger is
ah, that's perfect.
Mm.
special for your health.
Mm.
<laughs>
Thank you.
<laughs> Everyone's thinking about you.
Perfect.
Oh.
Thank you.
Dün paylaşmıştım. Lena hala biraz rahatsız. Ben hala çalışıyorum. Çalışırken önüme bir şeyler geliyor. Az önce de Ayşe meyve suyu getirdi.
I can't stop.
Hoppa.
You like gear bike?
Yeah, I like gear bike.
I look today, very old Honda, you know.
Do you have it?
No, I maybe I look.
Uh-huh.
I ask price.
Okay, okay.
Mm, yes, I fix.
It's okay? Perfect, thank you.
Yeah, I give two hundred rupees.
two hundred rupees. I'll pay you two hundred rupees.
I buy
Oh, this is good. Tamam. Ee, Nuwanta şeyleri tekeri tamir ettirmiş. Bir iki yüz rupi vereceğim sadece. Sağ olsun. Şimdi aynaları da getirdi ve çok rahat olacak bunlarla beraber. It's not working this one. Do you need help? Okay. I'll hold it, you turn.
this one.
Yeah, yeah. Turn, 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 turn.
Yes, thank you. Losing no good, you know.
Yeah, yeah, of course.
After you go, not pass, no.
Uh-huh.
You go pass, no.
No, I don't. I don't go fast. I'm not passing forty. I'm a slow rider. I like being slow. <laughs> They're good. They're really good. Okay. Thank you.
Nice, no?
Yeah, of, of course. Thank you, Nuwanta. Bye bye. Take care of yourself. Vitesli bir motor alacakmış. Hemen bana soruyor. Beni seviyor. İster misin diyor. Sana alayım hemen. Alıyor, ben de hemen kiralıyorum. Neyse, güzel oldu. Şu vitesli motoru da getirirse süper olur. Ayşe, good news. You can ride bike.
<gasps> Hey, it's the great news.
Yeah, that's perfect.
<laughs> Cool.
<laughs> Yeah, enjoy.
Thank you.
<laughs> Bugün Johnny ile sahile gideceklerdi. Ya Johnny buraya gelip e, alıp gelecekti Ayşe'yi, ya Johnny buraya gelip Ayşe'yi alacaktı. Onun yerine şimdi kendi başına gidebilecek. Daha iyi. Onun için. <laughs> Nasıl mutlu oldu.
Hey,
Bugün günlerden pazar. Normalde ben her hafta sonu pazar günleri çocuklara jimnastik dersi veriyorum burada. Hands on the side. Hands front. Touch your toes. Genelde bu çocuklar da arkadaşlar burada yaşamayı tercih etmiş ailelerin çocukları oluyor. Dünyanın her bölgesinden çocuğa ders verdim. Ee, Çinli, Sri Lankalı, Avustralyalı, İngiliz, İsveçli, her yerden. Ee, Maldivli bile vardı. Ee, jimnastik eğitmenliği benim üniversite hayatımda arkadaşlar, ee, paraya ihtiyacım olduğu için, yani öğrencilik zamanlarımı karşıya-, karşılayabilmek için başladığım bir işti. Sonradan da çok sevdiğim bir iş haline geldi. Ama üniversitede yaptım, daha sonra da çok ilgilenmedim. Burada yıllar sonra denemek açıkçası benim için çok ama çok keyifliydi. Yani çocuklarla çocuk olduğum bir gündü benim için açıkçası.
Ama o işe son verdik. Neden son verdik? <laughs> Bir Palm'a gidelim, onu konuşalım. <laughs> Az önce gördüğünüz bütün araçlar bizim yan villada konaklıyorlardı. Sadece iki günlüğüne parti yapmaya gelmişler. Grup arkadaşlar yaklaşık on tane araç var, on beş tane erkek sadece. Sri Lankalı bir şirketmiş. Ee, dün gece biraz bayağı ses yaptılar da oradan biliyoruz. Şimdi gördüm gittiklerini, bayağı mutlu oldum. <laughs> Ay. Biz biraz erken uyuduğumuz için genelde akşam parti yapanlar bize sıkıntı oluyor. Tamamen bomboş. Ben arkadaşlar yaklaşık kaç ay? Belki de dört ay burada jimnastik eğitmenliği yaptım ya. İnanabiliyor musunuz? Yurt dışında Sri Lanka diye bir ada ülkesinde böyle inanılmaz güzel bir mekanda, inanılmaz güzel bir mekanın CrossFit salonunda <laughs> jimnastik eğitmenliği. Neden sonlandırdık arkadaşlar? Son haftalarda artık o kadar fazla öğrenci gelmiyordu. Sadece buranın sahibinin kızları vardı. Biz de artık yapmaya gerek yok dedik. Zaten de sadece eğlencesine yapıyordum. Ee, keyifliydi de. Bir zaman sonra zaten bırakacağımı biliyordum. Ama yaklaşık dört ay sürdü. Bence inanılmaz.
Hoppa. Okay, let's see who's gonna dance better. Hoppa! Hadi. Dance, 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 dance.
Şimdi bir pembe soda diye bir şey söyledim, onu bekliyorum.
Pink drink.
Pink soda. Thank you Johan. Evet, bu pembe soda arkadaşlar. Lena birkaç kere içti. Ben deneyemedim. Bugün deneyeceğim. Lezzetli. Şaka gibi ama gül suyu gibi bir tadı var. <laughs> Rengi de gül suyundan geliyor gibi.
I wanna run through a field just to feel the wind in my hair. I wanna drive through the night 'cause I feel like going somewhere.
Bir kere içebilirsem tamamdır. İçtim. <laughs> Aha.
Evet, burada yaşadığım bir başka inanılmaz bir deneyimin de sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Billy ile Marley <laughs> favorimizdi. <laughs> Billy'yi hepiniz biliyorsunuz zaten. Excited Billy? Excited? Gerçekten çok keyifli anlar yaşadık. Bir şey merak ediyorum. Böyle beş altı yıl sonra buraya gelsem tekrardan, böyle Billy ile Marley bir şeyleri daha çok anladıkları yaşa gelse, böyle dönüp böyle hazırladığım videolara baksalar acaba ne düşünecekler? Ya da ben buraya geldiğimde beni hatırlayacaklar mı? Hayatlarında ne kadar yer ettim? Açıkçası merak ediyorum. Your <laughs> swimming suit is so funny, <laughs> Billy. Yeni öğrencim Lily. Burası da yıllar sonra gelmek isteyeceğim bir yer olacak. Buranın harika doğasından ya da inanılmaz bir mekan olmasından dolayı değil, burada kurduğum insan ilişkilerinden dolayı buraya tekrardan geleceğim.
So if you wanna take a ride, take my hand and I'll take you there. Sneaking on the beaches, fires at night, really too cold to swim.
Burası Palm'dan çıkınca arka bir yol. Tamamen farklı bir köyün içerisinden geçiyorsun. Çok kullanmıyoruz, arada kullanıyoruz. Ee, bizim eve değil başka bir yere gidiyorum şu an. Ondan dolayı ondan dolayı burayı kullandım. Bir arkadaşımla görüşeceğim. Ona birkaç video vermem gerekiyor. Aha. Bugün güzel bir güneşin batışı var. Benim canım arkadaşım çok güzel mekan seçmiş ya. Kim bu canım arkadaşım acaba? Hey Johnny. Bana dürüm kebap söyledin mi?
I want, yes, I would like a kebab, but Shorba's coming.
<laughs> Dürüm kebap. <laughs> Ay.
Oh man.
Why did you sit here? Amazing sunset.
Yeah, but it's so uh, bright there. It's loud from the cars.
Ah, okay. Ah, yes, that's loud.
Yeah.
I know.
I've seen too many amazing sunsets, guys.
It's like, I feel bad.
Oh, like people, yeah, don't feel bad, but
I feel bad, but I have seen too many beautiful sunsets. And I'm like, now I'm just like, okay, I just want something quiet.
okay, I'm just gonna chill. I need some uh, construction side.
Yeah, it's enough. No, no, no.
<laughs>
You still, I can still see it. I guess it's just not right in my face, you know?
Oh, I see. <laughs> Adam artık güneşin batışından usanmış. Düşünün yani, öyle bir yaşam tarzı var. Life of Johnny.
I know.
Life of Johnny.
Hard life.
<laughs> Hard life.
Hard life, guys.
It's gonna be a better day. It's getting better, getting better. A better day. It's getting better, getting better.
Bugün Johnny ile sahile gideceklerdi. So Johnny, how was your date with Aisha?
It was nice. I mean, we, uh, we climbed some rocks.